Merhaba sevgili yaylar. Aşk yaşamınız bugün öncelik vereceğiniz alan olabilir ve boş zamanınızı tamamen sevdiğiniz kişiye ayırabilirsiniz. Programınızda onun isteklerine öncelik verip gönlünü yapabilirsiniz. Bugün beş Kasım iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Sabah saatlerinde etkili olacak neşeli, coşkulu, iyimser enerjilerle güne keyifli başlayabiliriz. Sabah ve öğle saatlerinde yapacağımız girişimler daha hızlı ilerleyebilir ve başarı elde edebiliriz. Öğleden sonra on beş yirmi altıda Ay, Terazi burcundaki Merkür'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gece saatlerine kadar boşlukta kalacak olan Ay, günün geri kalan bölümünde zihinsel dalgınlık ve karışıklık ortaya çıkarabilir. Önemli alışverişler, konuşmalar, toplantılar ve girişimler için ayın boşluktan çıkmasını beklemek daha verimli olabilir. Ay gece yirmi üç otuz dörtte Boğa burcuna geçecek.